Beni dinleyin.
Seni dinleyecek vaktimiz yok. Hadi çocuklar.
Ah, dur, bak kendimize gel.
Alın götürün bunu. Bir daha da buralarda gözükmeyin.
Adam herhalde hesabı görünce komaya girdi.
İkisine de kendine zor geliyor.
Belki de geberir.
Versenize ulan! Beni dinleyin.
Seni dinleyecek vaktimiz yok. Hadi çocuklar.
Ah, dur, bak kendimize gel.
Alın götürün bunu. Bir daha da buralarda gözükmeyin.
Adam herhalde hesabı görünce komaya girdi.
İkisine de kendine zor geliyor.
Belki de geberir.
Versenize ulan!